Arkadaşlar merhaba sevgili arkadaşlar, son yaptığımız videoda iki bin yirmi beş yılında Y K S ile üniversiteye yerleşen ya da üniversite tercihi yapan arkadaşlarımız için ve tabii ki yerleştirilenler için üniversite kayıtlarının başladığını belirtmiştik. Ve aynı videonun altında hem, hem de arkadaşlar bundan önceki birçok videomuzda artık iki bin yirmi altı Y K S'ye gözünü diken arkadaşlarımız ben girebilir miyim iki bin yirmi altı Y K S şeklinde sorular göndermeye başladı. Bu sorulardan bir tanesi de şu an arkadaşlar ekranda görüyorsunuz. Ali'nin sorusu, Ali Kaba'nın sorusu. Hocam benim yüz altmış bir kredim var. Bu sene Y K S'ye girme hakkım olduğunu bilmiyordum ve üçüncü dönem sınavına Kıbrıs'ta olduğum için giremedim. Bu durumda dördüncü oturuma, yani herhalde dördüncü dönem sınavına, ek sınava demek istiyor. Ee, girme hakkım da olmadı. Aslında ek sınava girmenin üçüncü dönem sınavına girip girmeme ile alakası yok. Y K S ile tercih hakkı kazanıp kazanmama ile alakası vardı. Ee, dolayısıyla Y K S'ye girme hakkım vardı ve onu kullanmadığın anlamında konuşuyorsan, evet, Y K S'ye girmemekle ek sınav hakkını da baştan kaybetmiş oluyorsun. Doğru. Şimdi önümüzdeki dönemde mezun olduğumda ne yapmam gerekiyor? Y K S için Haziran ayını beklemem mi gerekiyor? Evet arkadaşlar, esas bu soruyu cevaplamak isteme sebebim tam da bu son cümle. Ee, iki bin yirmi altı Y K S'ye girmek için Haziran'ı beklemeniz mi gerekiyor? Evet, bir anlamda doğru. iki bin yirmi altı Y K S'ye girmek için Haziran ayını beklemeniz gerekiyor. Ancak başvurular arkadaşlar, Y K S başvuruları her yıl Şubat ayının başında başlar, Mart ayının ilk günlerinde biter. Yani bu sene mesela altı Şubat'ta başladı ve üç Mart'ta bitti. Dolayısıyla iki bin yirmi altı Y K S için de siz de başvuru tarihlerini takip edeceksiniz ki, e, genellikle en geç Aralık ya da bu sene Aralık ayında ya da bir dahaki Ocak ayında açıklanmış olur. E, ve son birkaç yıldır zaten dediğim gibi Şubat ayı başında başlıyor, Mart ayı sonunda bitiyor. E, öncelikle bu kayıt tarihlerini, başvuru tarihlerini takip edip başvuru tarihi geldiğinde başvurunuzu yapacaksınız. Ve ikincisi, bu senede birçok videoda belirttik. Ee, arkadaşlar mezun olacak durumda olmanız yeterli. Yani Y K S sınavına girebilmek için Haziran ayına kadar, bunu da çok soran, çok soran arkadaşımız var. Haziran ayına kadar mezun olmam mı gerekiyor şeklinde. Hayır, böyle bir şart yok. Ama o yıl içerisinde, yani artık iki bin yirmi altı Y K S'yi konuştuğumuza göre iki bin yirmi altı içerisinde mezun olabilecek durumda olmanız yeterli. Dolayısıyla şu anda kredisi yüz olan, yüz on olan, yüz yirmi olan ya da yüz altmış olan arkadaşlarımız eğer ki kalan zorunlu ders sayısı da azalmışsa, hani normalde elli sekiz tane zorunlu ders var. Siz bunlardan zaten çoğunu vermişseniz ve kala kala diyelim ki yirmi yirmi beş tane, on beş tane kalmışsa bu durumda arkadaşlar Y K S'ye sizin de başvurmanız ve girmeniz mümkün. Bunu da neden şimdiden konuşuyoruz? Çünkü sonuçta Y K S'ye hazırlık dediğimiz olay üç günlük, beş haftalık, üç aylık bir olay değil. Genellikle en az bir tam yıl alır. Bir yıl ister. Ee, şimdiden iki bin yirmi altı Y K S'ye girmek isteyen arkadaşlarımız için aslında süreç bir anlamda başladı demektir. Şimdiden çalışmaya başlamak, şimdiden kararı vermek, kaynakları temin edip çalışmaya başlamak en doğrusudur. Bu nedenle bunu da belirtmiş olalım. Evet, son bir şeye, soruya bir bakacağım arkadaşlar. Rubar diyor ki bunu ben şimdi öğrendim, kay-, kayıt olamayacağım galiba, tüh ya demiş. Ek sınavla ilgili videomuzun altına bunu yazdığına göre arkadaşlar ek sınavın zaten kayıtları çoktan bitti. Sınavın kendisi de o yarın, yani otuz bir Ağustos itibariyle bitiyor. Ve onun da ötesinde zaten ek sınava başta da belirttik. Sadece Y K S'ye girip tercih hakkı, üniversite tercih hakkı kazanan adaylar girebildi. Dolayısıyla tüh edecek bir şey yok ama, e, bundan sonraki gelişmeler için tüh dememek adına ne yapmak lazım arkadaşlar? Tabii ki kanala abone olmak lazım. Çünkü kanala abone olduğunuzda biz zaten bütün gelişmeleri günü gününe arkadaşlar videolarımızda duyuruyoruz. Ve şu an olduğu gibi kısa videolarla da sizin sorularınıza cevaplar veriyoruz. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.